Merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim B1 Plus Cloze testlere başlıyorum sizler için. Hiç vakit kaybetmeden hemen ekran kaydını alın. Ondan sonra kaydını aldığınızı varsayarak cevapları gösteriyorum. Onların da ekran kaydını alın lütfen. İşte 1'den 10'a kadar cevaplar. Önce cevaplarda neler istendiğini incelemenizi tekrardan istiyorum. Bakın, phrasal verb'ler geldi artık B1 Plus'ta. Farklı kelime soruları var, zaman soruları var. Onlara bakacağız hep beraber. Şimdi çözdüğünüzü varsayarak başlıyorum. Çevirerek arkadaşlar Türkçe'de. My friends and I always hang out at the same cafes and restaurants. Aynı kafe ve restoranlarda takılırız. Hang out burada sormamış ama takılmak anlamında, arkadaşlarımla ben diyor. But burada bir geçiş var. But tonight, ama bu gece beraber bir plan yapmışlar. Genelde bu tür planlarda, başkalarıyla yaptığımız organizasyonlarda şimdiki zamanı kullanabiliriz. Dikkat edin, artık zamanlar birbirinin yerine kullanılabilmeye başlıyor. Gelecek zaman anlamında şimdiki zaman yapısını kullanabiliyoruz gibi. But tonight we out at a trendy new place for a change. Bir değişiklik olsun diye. Burada yine bir kalıp var. Değişiklik olsun anlamında. Değişiklik olsun diye ya da saat 9'da PM, yani akşam, öğleden sonra anlamında PM. Yeni bir fashionable, yani moda olan bir yerde yiyeceğiz, yiyoruz diyor. Planımız bu. Birinci soruda we are eating, we eat genel olarak söylenir. Geniş zaman. Have been eating, geçmişte başladık, hala yiyoruz. Bir süreklilik var anlamında bir anlam yok burada. Yakın zamanda yedik, etkisi sürüyor ama kesin zaman vermedik gibi bir yapı da yok. Bu geceki plandan bahsediyor, bir organizasyondan bahsediyor ama bu gece dışarıda trendy, yani moda, popüler bir yerde yiyoruz. I've been focusing on, bir şeye odaklanıyormuş belli bir süredir, geçmişte başlamış, bunu sürekli yapıyor, devamlı bir şekilde yapıyor. On, muhtemelen gerund yapı isteyebilir devamında. Bu tür prepositionlardan sonra gerund kullanıyoruz arkadaşlar. Unhealthy foods lately to feel better, daha iyi hissetmek için yiyecekleri, bu tür yiyecekleri, sağlıksız yiyecekleri yani son zamanlarda yine bir şey yapmaya odaklanıyor. Bakalım ikinci soruya. Cut down on azaltmak, pick up bir şeyi yerden almak anlamı da var. Kendi kendine bir şeyi öğrenmek anlamı da var. Pick up playing football gibi, pick up English gibi, İngilizceyi hani kulaktan dolma ya da kendi kendine öğrenmek gibi düşün. Cut out burada kesip çıkarmak, çok bir anlamı yok. Go down aşağı gitmek, azalmak anlamlarına gelebilir. Burada cut down on bir phrasal verb, bir şeyi azaltmak, kesmek, özellikle zararlı şeyleri kesmek anlamında kullanılır.
So, bu yüzden I'm trying to dine out less. Dışarıda dine yani akşam yemeği yememeye daha ya da daha az yemeye çabalıyorum, çalışıyorum. Burada try to do something daha önceki B1 seviyeden hatırlayacaksınız. Bir şeyi çabalamak, attempt, bir effort, çaba sarf etmek anlamında infinitive ile kullanılıyor. Bir de dene, bak bakalım, test et anlamında ing kullanılır. Try eating this. Let's see if you like it or not. Bakalım beğenecek misin, beğenmeyecek misin? Bir dene dersek gerund kullanabilirdik. O yüzden daha az yemeye çabalıyormuş burada iyi hissetmek için. Dine bu arada çok dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bildiğimiz dinner, akşam yemeğinin bir farklı söylenişi. Diner tek n ile yazılan versiyonu var. O da restoran demek. Genelde filmlerde görürsünüz. My best friend Sarah, en iyi arkadaşım Sarah is much, çok daha bir şey when it comes to restaurant choices, restoran seçimine geldiğinde, iş oraya gelirse, than any of us. Zaten şurada bir than gördüm. Comparative gibi geliyor. Much comparative yapıları niteleyebilir arkadaşlar. Bakalım much, üçüncü sorunun cevabı. Much the most reliable superlative olmaz. Much less reliable, daha az güvenilir mi acaba? Ona anlam olarak bakmamız lazım. As she's very keen trying new cuisines. Yeni mutfaklar denediğine göre restoran seçiminde daha güvenilir olsa gerek anlam olarak. O yüzden less reliable yerine more reliable than seçerim. Kadar güvenilir as as burada bir başka kişiyle aynı derecede güvenilir olduğunu söylemiyor. Sadece herhangi birimizden daha, biz bir grubuz, o ayrı bir kişi olarak iki şeyi karşılaştırmış oluyor yine. Biz, biz ve kendisi. Burada hani bir grubun içerisinde süperlatif gibi düşünmeyin. İkiye ayırıyor kendisi ve biz olduğunda karşılaştırdığımızda bizden daha güvenilir. O zaman much more reliable when it comes to restaurant choices than any of us. And she is very keen. Bu daha önceki cloze testlerimizde yine çıkmıştı. Keen on, hani keen on, Kenan, Kenan Hoca'yla aklınızda kalsın diye esprili bir şekilde anlatmaya çalışmıştım. Belki aklınıza gelir İzlediyseniz videoları. As she's very keen on trying, zaten gerund yapıda ister devamında. Keen on trying new cuisines. O zaman 4 cevabı hiçbir şeye bakmadan direkt on tercih edeceğiz. 5'te visit, ziyaret etmekle ilgili zamana bakacağız şimdi. She over 10 countries to try their local foods. Yerel yiyeceklerini denemek için az önce ziyaret etmek seçecektik. Ziyaret etti diyor 10 taneden fazla ülke. Over 10 countries. Burada sayı verdiğimize göre Present perfect continuous olmaz. Present perfect simple olabilir. Çünkü burada bir since var. Since'ten önceki yapı present perfect yapıdır genelde. Sonraki de burada gördüğünüz gibi past simple bir yapıdır. Üniversiteden mezun olduğundan beri denemek için ziyaret etmiş. Sayıyı da verdiğimiz için continuous yapamayız. Present perfect simple'ı tercih edeceğim. O yüzden cevabım 5. soruda C olacak. She has visited. Bu arada kameramı kullanamıyorum. Bir sıkıntı var. O yüzden kendi görüntüm olmadan videoyu çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Sonraki videolarda bunu halletmeye çalışacağım. Gelelim 6. soruya. Leave, yine zaman sorusu var gibi modal görüyorum şurada. Terk etmek, ayrılmak anlamına geliyor. Bakalım. So I'm sure, eminim, we'll have a great dining experience tonight. Çok iyi bir akşam yemeği deneyimi olacak bizim için diyor. Genelde I'm sure, I hope gibi yapılardan sonra will gibi yapılar kullanılır. Sormasa da ben size ekstra bilgi vermiş olayım. It'll also be a goodbye dinner for her. Onun için bir hoşça kal yemeği de olacak akşam yemeği. As, çünkü her flight to France, Fransa'ya olan uçuşu at 6. Her flight leave, ayrılmaktan bahsediyorduk. Burada geniş zamanı en güçlü gelecek zaman anlamında kullanıyoruz. Bakın will'den bile, be going to'dan bile, şimdiki zaman yapısından bile daha güçlü. Bu tür uçaktır, trendir, bizim kontrolümüzün dışında olan bütün programlar için geniş zamanı mutlaka kullanırız. Her flight to France leaves at 6. O yüzden 6'nın cevabı belki daha önce karşılaşmadığınız geniş zamanın kesin gelecek, kesin programlı gelecek anlamında kullanımı var burada. Uçağın kalkışı 6B olacak. 7'ye bakıyorum. Excited ve frustrated, heyecanlı ve sinirli, hafif sinir bozulmuş iki tane yapı var. ING'li ve ED'li yapılar. Exciting heyecan verici, excited heyecanlanmış. Bu genelde içimizde hissettiğimiz duygu. Frustrated sinirlenmiş, frustrating sinir bozucu. Bir şey bizim sinirimizi bozuyorsa, bizi heyecanlandırıyorsa dıştan gelen bir etki, o duyguyu yaratan bir kaynak için ING'li yapılar kullanılır. O zaman anlama bakacağız 7'de. I'm also, ben bu şeyi hissettiğime göre ED'li bir yapı alacak. About kullanıldığı için excited kullanılır arkadaşlar ama frustrated kullanılmaz. I'm also excited about my favorite band's performance. En sevdiğim grubun performansı ile ilgili de heyecanlıyım. In my hometown next month. Gelecek ay memleketinde, şehrinde olacakmış. The ticket started selling yesterday. Dün satılmaya başlamış. Burada start selling ne kadar pasif bir yapı olmasa da o şekilde çeviriyoruz. Satılmaya başladı. Satmaya, biletler satmaya başladı. Türkçe'de zaman zaman kullanılıyor. Bu İngilizceden direkt çeviri diye düşünüyorum. Türkçe'de yoktu.
Satılmaya başladı dün. And were hard to get. Edinmesi de çok zordu. Because they have a lot of fans here. Burada çok fazla hayranları var. But I get one. Ben bir tane almaktan bahsediyor. Sanırım becerdiği bir şey. Ought to burada öneri değil. Could alabildim şansı var. Evet, spesifik bir olayda yapabildiğimizi göstermek için veya yapamadığımızı söylemek için be able to yapısı daha mantıklı arkadaşlar. I was able to get one. Bir tane alabildim. I need to get one. Burada hani yapabildiğinden bahsediyor. Almam gerekiyor demiyor. Eğer was able to olmasaydı could'un da bir şansı olabilirdi. Ama aklınız olsun. Could daha genel beceriler için, işte I could swim when I was a child. Çocukken yüzebilirdim. Ama işte çocukken bir kere göle düştüm. Çok iyi yüzme bilmiyordum ama çıkabildim sudan. I was able to get out. Spesifik bir olay için was able to tercih ederdim. Dokuzuncu soruda evet, proud of, bir şeyden gururlu. Bakın preposition'lar çok önemli artık. Bunları beraber hangi preposition'la kullanılıyorsa sıfatlar, isimler, fiiller öğrenmemiz gerekiyor. Bir şeyden gurur duymak, sıkılmak, bıkmış olmak, fed up with, fond of, hoşuna gitmek, sevmek, good for, bir şey için iyi olması. O zaman anlama bakacağız 9'da. Evet, bir tane almayı başarmıştı. I'm really getting the ticket. Bileti almaktan dolayı ne, çok ne olmuş olabilir? Gururlu olmuş olabilir mi? Proud of. Fond of, hoşuna gitmiş gibi bir anlam olabilir. Ama bir şeyi sevmek, hoşuna gitmek, yani I'm fond of burada çok mantıklı gelmedi bana. Gurur duyuyor sanki yapabilmiş olmaktan. O yüzden ben A'yı tercih ederim. Proud of, alabilmiş olmaktan dolayı. Bir şey için iyi gelmek olmuyor zaten. Fond of burada kafamı karıştırdı biraz. Olabilir miydi acaba? Bakalım bir daha. Yani bilet almayı seviyorum. I love getting tickets. Hani genel bir huy gibi oluyor. Pek uymuyor anlam olarak. And I can't wait to hear. Neyi bekleyemiyor acaba? New songs from their latest album live. Son albümlerinden yeni şarkıları canlı dinlemek için bekleyemiyorum. Dört gözle bekliyorum anlamında kullanılıyor. Şarkılar. Bakalım 10. soruda bizden herhangi şarkılar dediği için zaten A olmaz, tekil, B hiç olmaz. Şimdi the mı olacak, belirli şarkılar mı yoksa genel şarkılardan mı bahsediyor? Tabii ki belirli bir şarkı çünkü onların albümünden, bir gruptan bahsediyordu. Onların albümündeki yeni şarkılar. Genel olarak yeni şarkılar değil. Yeni şarkıları severim, çok iyilerdir yeni şarkılar tarzında değil. Onların yeni şarkısı spesifik ve belirli olduğu için burada the'yı kullanmak zorundayız. 10, o yüzden C arkadaşlar. Evet.
Bir sonraki B1 Plus Cloze Test'te görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoları, B1 Cloze testleri ve çekeceğim videoları özellikle takip edin. Bildirimleri açın, abone olun ki kaçırmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.